Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda sizlere Steinel marka plastik havuzları vesaire, şöyle plastik havuzdan kopardım bu parçayı. Bu muşambaları veya PPRC maddeleri yapıştırmak için kullandığımız bir plastik ısıtıcısı, plastik kaynak makinesini tanıtacağım. Bu Almanya'da dizayn edilmiş. Çek Republik diyor. Çek Cumhuriyeti'nde üretilmiş. Üzerinde Avrupa standartları, C işaretleri var. Avrupa standartlarına uygun. Efendim Steinel HL 1910E elektronik şeklinde üzerinde markası var arkadaşlar. Şu arkada bir tamburu var. Bu tamburda sıcaklık derecesi ayarlanıyor. 1'den 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar burada bir ayrı bir ayarı var. Isıtma ayarı var. Şurada da çalıştırma düğmesi var arkadaşlar. Önce 1 diyor. 2 ve 3 diyor. 3 kademeli bir ısıtma düğmesi var. Şimdi makinamızı fişimizi prize taktığımızda bu elektrikle çalışan bir makine 230 voltla 2000 watt gücünde çalışıyor arkadaşlar. Tip 3484 diyor aynı zamanda. Şuradaki kademeye göre ısıtacağım plastiğin ne kadar ısı vereceğimi burayla şuradaki kademelerden ayarlıyorum arkadaşlar. Normal şekilde ısıtması lazım. Ne fazla ısıtıp yakacak ne de az ısıtıp yapıştırma olayını sağlamayacak. İkisinin ortasında olacak. Şimdi fişimi prize takıyorum arkadaşlar. Evet. Prize takıyorum ve 6 kademeye aldım. Şurada 6. kademeye aldım. Şimdi 1 ile çalış. Şurada bir muşamba parçası kopardım şeyden, havuzdan. Bunu birbirine yapıştıracağım. Şimdi 1'e aldım. Bir de yavaş yavaş ısıtıyor. İkinci kademeye aldığımda evet, birdenbire ısıtmaya başladı arkadaşlar. Şimdi şurayı göstermek açısından açıyorum ve iç kısmını ısıtıyorum. Tabii elimizi de yakmamak lazım. Şu şekilde açıyorum ve ısıtıyorum arkadaşlar.
Tekrar kapatıyorum. Açacağım. Tekrar ısıtacağım. Evet. Şu şekilde açtım. Efendim ikinci kademeye aldım. Isıtıyorum. Zaten plastik hemen yumuşuyor arkadaşlar. Evet. Bayağı bir ısındı. Hemen bunu buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Bunu ben örnek olarak gösterdim arkadaşlar. Bayağı da fazla ısıtmış. Evet. Şu anda tuttuğumda elimi yakıyor arkadaşlar. Şu anda yapışma işlemi gerçekleşti. Havuzumuzun herhangi bir yerinde bir delik varsa şu anda yapışma işlemi gerçekleşti. Çekiyorum, ayrılmıyor arkadaşlar. Bu şekilde havuzumuzun kenarından bir parça keserek orayı bu makinamızda kaynatma imkanımız var. Evet. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.